Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için poğaça yapacağım. Bir bardaktan iki parmak eksik yağ koyuyorum. Margarin iki parmak kadar da iki dilim kadar peynir, tuzlu peynir. Bu biraz ıslattım. İçinde üfeleyeceğim. Bir yumurtanın sarısını koyuyorum. Beyazını koyuyorum, sarısını da yüzüne çalacağım. Biraz karbonat atıyorum. Bir pakette kabartma tozu atıyorum. Maydanoz, dereotu atıyorum. Bunun içine çok güzel yakışıyor dereotu. Evet, bunları bir yoğurup sonra ununu katacağım. Evet, şimdi hepsini bir karıştırdım. Alabildiği kadar da un koyacağım. Evet, yoğurdum. Şimdi çok güzel oldu. Yumuşak, yumuşaklığını elinizde bilirsiniz. Bunu yuvarlayacağım. Tepsimize koyacağım. Üstüne de yumurtamızın sarısını süreceğiz. Evet, şimdi yumurtanın sarısını yüzüne yağladım, sürdüm. 180 derece fırına da süreceğiz. Evet, poğaçamız hazır oldu. İkindi çayımıza. Çayımız da hazır. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Afiyet olsun.